Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda canlı yayından bir kez olarak ilk bakış videomuz var. Oyunun öncelikle ürün anahtarını gönderdikleri için yapımcı firmaya teşekkür ederim. Bugün karşınızda Unblock adı verilen bir oyunla beraberiz. Oyunu ilk defa açtığım için hemen hızlısında bir ayar yapıyorum. Geliyorum, ondan sonra devamını getirelim. Evet, Unblock oyunuyla beraberiz. Ee, nedir ne değildir bilmiyorum. Şöyle bir dillere bakacağım. İtalyanca var, İspanyolca var, Fransızca var. Ee, bir de İngilizcemiz var. Haydi gelin başlayalım bakalım. Seviye seç diyor. Ee, büyülü hareketler, bir de var, gardırop diye bir şey varmış. Ne bu? Karakter ee, kostümleri ha birinci seviyeyi bitirdikten sonra açılacakmış. Tamam. O zaman başlayalım gidelim. Neymiş ne değilmiş öğrenelim. Unblock adı verilen oyun başlasın. Ne bu? Devon adı verilen bir karakter. Devon, Devon diye bir şey. Sen hatanın sınırındasın, sana söyleyebilirim. Ee, bir dünyada rüyaların e, ürettiği bir dünyada hapsoldum falan filan. Endişelenme, bir çıkış yolum var diyor. Ama seni çok beğenmeyeceğim bir yolda. <laughs> Garip bir sinematik yapmışlar. Vay, güzel girişi. <laughs> Hoşuma gitti. Bu ne? Aha, Minecraft. <laughs> Ne oldu? Kutu kutu oldum ben. Kutu kutu pense misali. E ne yapacağız? Ha, W A S D yön. Ne diyor? Aa, işte buradasın. Sen ee, bir dakika, ne diyor? You must be the new guy to my boss. Ha, e, benim patronumun bana dediği yeni çocuk sen olmalısın diyor. E, sen umudunu gelecekte kaybedeceksin. Umudumuzu gelecekte kaybedeceğiz. Ama korkma. E, sen sadece e, bu yolun sonundaki kapıya ulaş ve e, bütün problemlerin çözülecek diyor. Yersen. Hiç inandırıcı. E nasıl şey yapacağım ben? Zıplayacağım mı? Ha, boşlukta zıplıyorum. Oyun keşke kontrolleri söyleyeydim ben. Neyse, akışına bıraktık o zaman. Ne yapacağız? Küp mü toplayacağız böyle? Toplayalım bakalım. on beş tane küp toplayacağım sanırım. Hiç de bilmiyorum oyun nasıl, nedeni de. Ee, her bir sıklıkla e, sen bir hazine sandığına karşılaşacaksın yol esnasında, yol arasında diyor. Ee, çok fazla toplamaya çalış. Yani toplayabildiğin kadar toplamaya çalış. İçerisinde altın mücevherler çıkıyormuş ve e, ileriki sev-, ileriki zamanda işini görecek, yarayacak diyor.
Güzel de bir müzik çalıyor. Gidelim bakalım. Bunu aldım. Şu an amacımız küp toplamak tahmin ediyorum. on beş tane küp var. Bir de altın mücevher varmış işte, neyse. Sen ne yapıyorsun? Hızlıca e, çabuk kaçmak istiyorsan eğer e, bütün mor mücevherleri, ha aynen o topladığımız küpleri söylüyor. Mor müce mücevherle mücadele diyordum ağzımdan. E, yanlış söyledik. Mor mücevherleri topla ki e, seviyede e, seviyeyi bitirmen için geçit açılsın diyor bu yolun sonunda diyor. Ama e, her bir bölgeyi didik didik et. İlerlerken her bir bölgeyi didik didik et ki bir mücevher bulabilirsin falan diyor. Çok fazla kaçırmamaya çalış. Sonra başın ağrımasın diyor. Anlaşıldı. Olabildiğince her yeri didik didik etmemizi istiyor o, oradaki karakter bizden. Mesela bu aşağı inebilir miyiz? Aşağı indirtmiyor. Okey. Şöyle zıplayalım. Şöyle gidiyoruz. Ha, gene aynı başlangıçtaki büyücü adam. Büyücü amca. Büyücü adam, amca adam. Ya. Ee, ufak bir video durduracağım. Evet geldim. Yaklaşık dört dakika olmuş. Hatta beşe girmek üzereyiz. Şöyle bir çay yudumlayacağım ve ilerleyeceğim. Bir anda müzik kesildi ya. İşe bak. Neyse hadi gidelim. on beş tane pembe mücevher toplayacakmışız. Hadi hayırlısı. Ha, yeni bir müzik çalıyor. Derken aşağı düşmeyeydik, iyiydi. Şöyle dikkatli zıplamak lazım. Dur bir dakika, sakin. Devin. Ha. O, onu nasıl alacağım ya, bir dakika. Haydi. Son piksel ateri. Hadi. Ateri mi? Nasıl alacağım da ben onu? Heh. Kafam değdi, aldım. Bunu da aldım. Oyunun türü macera tarzında gibi gözüküyor. Biraz da parkur öğeleri eklemek istemişler. Derken gene aşağı düştüm. Şöyle. Hay Allah'ım yarabbim. Nereye atladık yahu? Neyse. Hadi gidelim. Atlayacağım da ayağım kaydı bu sefer de. Hoca muz kabuğu koymuşlar. <laughs> Ayağım kaydı ya. Lan yeter. Ana.
Allah Allah. Yeter ya. Çok kayıyor ama. Kayma. Hoca sen atlamayı beceremiyoruz mu? Nereye? Yanlış mı atlıyorum acaba? Şuraya. Ha buraya at. <laughs> Allah Allah. Hayret bir şey ha. Şuraya atla şükür. Gel şöyle. Gel böyle. Heh. Tamam dur. Buradan sakin gideceğiz. Yavaş yavaş yavaş. Şöyle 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 şöyle. Şöyle tamam sakin olalım. Hoppa. Geldik buradayız. Hoppa. Şuraya zıpladım. Buraya zıpladım. Tamam devam. Düşmeyeyim. Devon düşme dur. Sakin. Ee, yukarıda şeyler varmış. Buradan ha buradan e, yuk- ne diyor ya? Ha buradan manzara güzelmiş. Yani güzel şey izleniyor diyor falan filan yani. Buradan manzara güzel izleniyor diyor. Kısaca demek istediği o da. Bu ne? Ha zıplatıyor beni. Tamam çözdüm. Ama oy son anda. Şöyle bir neyse Allah Allah. <laughs> Allah Allah. Neyse halledeceğim halledeceğim. Hani te buradan mı başladı? Hani düşmeydik iyiydi. Dur sakin sakin. Dur. Saçmalama Devon. Yavaş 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 yavaş. Heh. Şöyle. Hoppa. Hoppa. Şimdi hoppa. Buraya. Buraya. Buradan çıkabiliriz. Dur yavaş sakin. Abartma. Dur. Bu beni zıp. Ay senin gideceğin yere tüküreyim. Var ya şimdi. Son Atari mi oynuyorum mübarek? Son piksel mi çalışacağım burada? Ne yapacağım? Le, ucunda kaldım. Gitmedi ya. Üf, gideceğin yere tüküreyim Devon. Hopa. Atla şuraya. Ha gayret. Daha ilk bölümdeyim anasını satayım yani. Halen de bitiremedim. Dur. Yavaş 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 yavaş. Milim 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 milim. Santim santim değil. Milim milim gideceğim. Yoksa sapıtıyor. Hoppa. Şuraya çık çık. Arkadaş tuttum sandım ya. Üf, oraya oraya böyle şey yapıyor. Yani nasıl diyeyim? E, mesela tepemiz e, kameradan uzakta, yani olduğumuz, yani Devon'un bulunduğu yerden uzaktaki yerler biraz bulanık gösteriliyor ya. Ondan ben dedim acaba tuttu zannettim. Of. Mübarek Alt F dört oyunu gibi veyahut da ne bileyim işte o tarz gıcık eden oyunlara benziyor. <laughs> Ha oyun güzel şimdi, yalan yok da. Hani sinir etmesi de cabası.
Ya, mesela. Ulan daha ilk seviyeye geçemedim, kafayı yiyeceğim. Alo. Alo hoca. İlk seviye, hani ilk seviye biliyor. <laughs> Of of. Sinir oldum. Harbiden alt F dört veyahut da onun gibi bir muadil yapmak istemişler herhalde. Deli, oynayanları deli etmek için. Neyse. Oyun gene eğlenceli. Lafını yemeyeyim de. Laf etmeyeyim de daha doğrusu lafını yemeyeyim. Nasıl bir cümle. Şimdi dur, saçmalama Devon. Heh. Saçmalama. Yavaş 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 yavaş. Zıplat beni. Tut. Oh sonunda şükür. Şuraya mı geçeceksin şimdi? Senin geçeceğin yere. Senin geçeceğin yere tüküreyim. Harbiden geçeceğin yere tüküreyim ha. Yani. Şöyle. Lan kaçtır aynı yere denedim ha. Uy-, uyuz oldum. Ee, bir videoyu durdurayım. Evet, yaklaşık on dakika olmuş. Devam edelim. Daha halen daha ilk seviyeye geçmekle uğraşıyoruz malum. Oyun güzel olmasa güzel de işte deli ediyor. Ne yapsın? Tekrardan hoş geldin Enes adam. Mesela. Mesela. Daha on dakikadır alt F beş aynen. <laughs> Alt F... Of. Of Devon of. Sen atlama birader. Sen... Neyse bir şey demeyeyim bakayım. Hani parkurun da böylesi yani. Arkadaş. Hoppa. Hoppa. Hadi buraları geçiyorum. Neyse de. O gıcık e, son düdük gibi yer. Ha, burası çok sinir bozucu işte. Hoppa. Şuna çıkayım. Çıktım buna. Şuna zıpladım. Arkadaş oraya ben nasıl gideceğim ya? Allah Allah. Sinir etti. Ay müzik güzel olmasın güzel. Sakinleştirici bir havası hava katıyor da. Oyun sinir bozucu hocam. Oyun oyun. Oyun deli ediyor insanı. Mesela. Allah Allah. Sen, sanki Souls oynuyorum ya. <laughs> Deli olacağım. Souls benzer olsa hadi kudururuz, deliririz de. Bu ayrı bir seviye ya. Ya yok hani Souls'ların yanına şey yapamayız edemeyiz de. Bu ayrı bir seviye hocam yani. Bu ve bunun muadili. Parkur tarzı oyunlar. Şimdi bana bir söyle.
Küçük bütçeli Dark Souls. <laughs> Bir tane vardı Elden Ring benzeri bir şey tanıttıydım, hatırlıyor musun? Rock Masters mı neydi? Aklıma o geldi sen öyle deyince Enes adam. De anasını sattımın halen daha ilk seviye oynuyor, farkındasınız değil mi? Evet maalesef. Hadi buraları geçiyoruz neyse de. Ben burada nereye atlayacağım onu buna. Devin var ya bir söveceğim de şimdi neyse. Bana yakışmıyor. Suya. Suya mı? Olur atlarız. Her zaman suya atlarız. Karakteri de yani ağzına vurayım. Neyse. Karakteri diyeceğim derken Minecraft'a benzetmek istemişler. Steve olacakmış. Sola değil bir kez de sağa atla. Bakayım ona ya. Belki de orası, oradan gitmek gerekiyordur. Bilmiyorum. Dur bakalım Enes adam. Şöyle di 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 mili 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 hop hoppa. E ah! Ayağım kaydı. Muz kabuğu koymuş. <laughs> Aa, imdat. Sesim kısılacak şimdi bağırmaktan neyse. İmdat. İmdat hoca imdat. Böyle üç tanecik alacağım, oyun bitecek hadi gari be. Heh, geldim buraya, bir dakika video durdurması. Evet video on dört dakika oldu. Halen de aynı seviyede tin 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 yani. Aa şuraya düşeceğim, buldum. Aa böyle. Tamam çözdüm. Yarım saattir yani topu topu şurada on beş dakika oldu da neyse abarttım. Anladınız mevzuyu. Yarım saattir aynı şeye uğraşıyoruz. Hmm, şöyle. İzmi. Ya tabii ne demezsin değil mi? G G sen. <laughs> Ne satan. Hmm. Şöyle şöyle şöyle. Yavaş Devin. Yoksa o kutu kafana tüküreceğim. Hoppa. Çık buraya. Çıksana oğlum. Aa özürlü çıkmıyor. Heh. Çık buraya. Aa da altın sandık. Altın sandık diyorum. Sandık kutusu. Sandık kutusu ne ya? Aman sapıttım sinirden. Sandık bulduk. Devam. Dur yavaş. Gel. T oradan başlat da.
Hayır. Hayır. Şom ağzıma tüküreyim. Hayır. Hayır Devon. Hayır. Şom ağzıma tüküreyim Devon. Ya iyi ki dedim ha. Te oradan başlatırsa diye. Demez olaydın. Ay senin manzarana tüküreceğim şimdi. Sana mı vurayım? Ulan yarım saattir aynı bölümü geçiyor. Ha? Dur sakin. Zıpla. Hayır. Neyse. Ben bu, bu oyuna daha devam edemeyeceğim arkadaşlar. Sinir krizi geçirtmeden. Anlayacağınız parkur oyunu. Yani sinir ediyor aynı zamanda. İşte ne diyeyim, ee, Going Up mı, Climb Up mı, böyle bir oyunlar vardı. Evet, biraz acele ettim ondan da neyse. Konumuz ilk bakış olduğu için hani şey yapmadım üstün körü olsun diye. Ya oyunun türünü anladınız. Hem sinir ediyor hem de bir çeşit parkur oyunu yapmak istemişler. Yapımcı firmaya tekrardan teşekkür ederim sunalım. Benden şimdi bu video bu kadar. Bir sonraki ilk bakış videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve hoşça kalın.